Şimdi bazı arkadaşlar çıkıp abi en son sen Metehan videosu falan çekiyordun, Nihal Atsız Bozkurtların Ölümü ne alaka diye sorabilir. Sormasınlar. Çünkü bana ödev olarak verildi. Ben de ödevimi yapmak açısından, güzel bir şekilde yapmak açısından bu videoyu çekiyorum. Aynı zamanda bu kanala nasıl bir video yükleyeceğime siz karar veremezsiniz. Kanal benim, ses benim, video benim. İstediğimi çekerim. Aslında direkt kitabı anlatıp kendi yorumumu söyleyip videoyu kapatıp gidebilirim. Ama biraz daha uzun olması açısından birazcık da Nihal Atsız'ın hayatına değineceğim. Ki aslında Nihal Atsız'la alakalı apayrı bir video çekmeyi planlıyorum. Burada sadece ufak bir trailer gibi düşünebilirsiniz. Yazarımız Nihal Atsız bin dokuz yüz beş yılının on iki Ocak günü İstanbul'da dünyaya geliyor. Kendisi fazlasıyla militarist, askerliğe meraklı bir insan. Çünkü hem baba tarafında hem de anne tarafında bir sürü subay var. Ki babası da orduda binbaşıydı. Ve bu askeri yapının içerisinde, bu askerlerle dolu ailenin içerisinde Nihal Atsız tabii ki de askerliğe meraklı bir genç olarak büyüyor. Üniversite zamanı geldiği zaman da askeri tıbbiyeyi seçiyor ve asker olmak adına askeri tıbbiyede eğitim hayatına başlıyor. Lakin askeri tıbbiyeden Nihal Atsız hiçbir zaman mezun olamıyor ve hayalini kurduğu askerlik mesleğini hiçbir zaman yapamıyor. Çünkü üçüncü sınıfta yaptığı bir kavga sonucu, yanlış hatırlamıyorsam Ziya Gökalp'in öldüğü gün onunla dalga geçen ve çok da hoş olmayan kelimeler kullanan arkadaşlarını tekme tokat dövmesi sonucu okuldan atılıyor. Aslında bundan önce de çok kavgası olmuş Nihal abinin de. Şimdi hepsine burada değinirsek video bir buçuk saate geçer diye tahmin ediyorum. Askeri tıbbiyeden atılmasının ardından kendisi tabii ki de eğitime, okumaya küsmüyor ve edebiyat üzerine ikinci üniversitesine başlıyor. Zaten buradan gelecekte mezun olacak ve öğretmenlik mesleği yaparaktan hayatını geçindirecek. Kendisi daha çok genç çağlarda tanıdığı Nazım Hikmet ve Ziya Gökalp'ten fazlasıyla etkilenmiş, yazılarını okumuş ve öğrenmiş bir yazar. Aslında kendisini yazarlık mesleğine atan ana faktörlerden birisi de Ziya Gökalp'le Nazım Hikmet. Onlardan fazlasıyla etkileniyor. Küçüklükten beri aşırı gelişen Türkçülük bilincinin dışında kendisinin inanılmaz bir tarih bilgisi vardı. İkinci üniversitesinde okuduğu dönemde Fuat Köprülü'nün asistanlığını yapmıştı. Fuat Köprülü de bu arada benim de bizzat kaynaklarını kullandığım, kitaplarını okuduğum, çok da sevdiğim bir yazar. Nihal Atsız diline ve kalemine hakim olamayan birisi. Bu yüzdendir ki sürgünler yemiş, işkenceler görmüş bir adam. Yazıları yüzünden bin dokuz yüz kırk dört yılında Turancılık davasıyla yargılandığı, işkence gördüğü de oldu, öğretmenlikten atıldığı, sürgün yediği de. Anadolu'nun farklı coğrafyalarında gezmiş, farklı duyguları tatmış ama Türklük duygusundan asla vazgeçmemiş. Bütün işkencelere, bütün, bütün davayı terk eden, davadan kaçan arkadaşlarına rağmen o bu yolları tercih etmemiş, Türklük davasını ve Türkçülük davasını asla satmamıştır. Kendisi bu bilinç ve sevgiyle, e tabi bir de üzerine aşırı gelişmiş tarih bilinciyle büyük araştırmalar sonucu bulduğu eski Türk hikayelerini, destanlarını birazcık romantikleştirerek ve fazlasıyla uzataraktan romanlar haline getirmiş ve yayınlamıştır. Ki biz bugün Türk halkı olaraktan o büyük eserleri, yani atalarımızın eski destanlarını az çok biliyorsak, okuyabiliyorsak bunu kesinlikle Nihal Atsız'a borçluyuz. Yoksa başka kimse bu tarz bir faaliyet yürütür müydü pek sanmıyorum. Yani o eski destanları bulup tekrardan yazıp bu millete sevdirmek gerçekten her yiğidin harcı değil. Kendisi yüzlerce şiir, onlarca kitap yazmış birisi. Bir sürü deneme yazısı da var, makaleleri, gazeteleri de var. Ama biz bunları değil, bugün tek bir kitabını, ki bana göre yazdığı kitaplar arasında en beğendiğim kitabını, Bozkurtların Ölümünü anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Hikaye birinci Göktürk Devleti zamanında geçiyor muhtemelen. Hikaye Türklerin tek bir çatı altında birleşip Çin üzerine seferler yaptığı, fazlasıyla da güçlü olduğu bir dönemde geçiyor. Bu devletin tabii ki çok da güçlü bir hanı var, Çuluk Han. Çuluk Han bir gün kendisine hediye edilen Çinli bir prensesle evleniyor ama kısa bir süre sonrasında bu prenses tarafından zehirlenerek öldürülüyor.
Zehirlendim.
Alışık olduğumuz bir senaryo. Ne de olsa bizim ataların Çinli prenses sevdasını biliyorsunuzdur. Çuluk Han'ın ölümünün ardından tahta geçen ve kitapta Karahan olarak bahsedilen kişi ise yine aynı kadınla evleniyor, aynı prensesle evleniyor. Kitapta otoritesini korumak adına böyle bir şey yaptığına değinmiş ama bilmiyorum yani, bence yine aynı şekilde bizim ataların Çinli prenses sevdası devam etmiş. Ama bu Kara Kağan tabii ki de bizim Çuluk Han gibi güçlü, otoriter bir karakter olmadığından, kendi kararlarını veren bir insan olmadığı için eşinin sözlerine uyuyor, eşinin dediği yoldan gidiyor ve bunun sonucunda da eşi tabii ki de bir Çin ajanı olduğundan Göktürk Devleti güçsüz düşüyor, zayıf düşüyor ve Çin işgali altında kalıyor. Türkler Çin işgali altında eziliyor, işkence görüyor, asimile edilmeye çalışılıyor. Tıpkı günümüzde Doğu Türkistan'da olduğu gibi. Bir de hikayemizin ana karakterlerinden en çok geçen ve en çok konuşulan olan, aynı zamanda bizim de en yakından tanıdığımız Kürşat var. Kürşat Çuluk Han'ın oğlu ama bu Çinli prensesten olma değil, başka bir kadından, Türk bir kadından olma kendisi. Kürşat bu Çin esaretini ve zulmünü kendine yediremiyor ve Türklerin asimile olmasına, esir olmasına engel olmak için, bu düzene bir son vermek için çok güvendiği kırk adamını da yanına alaraktan Çin sarayını basıyor. Ana amacı Çin kralını öldürerekten Çin otoritesini kırmak ve Türkleri bağımsızlaştırmak diye geçiyor hikayede. Ve Kürşat bir gece vakti yanındaki kırk korkusuz çerisiyle birlikte Çin sarayını basar. Ellerinde Türklükleri ve özgürlüklerini isteyen arzuları dışında hiçbir şeyleri yoktur. Savaşırlar ama dev Çin ordusu karşısında duramazlar. Hepsi ölür. Bir kişi dışında. Kürşat'ın küçük oğlu. Bu ufaklık kaçıyor, gidiyor ikinci Göktürk Devleti'ni kuranlardan biri oluyor. Kurucularından biri oluyor. Ki Nihal Atsız bu kitaptan hemen sonra yazdığı bir kitapta onun da ismi Bozkurtların Dirilişi olur. Bu oğlanın hikayesini ve ikinci Göktürk Devleti'nin kuruluşunu anlatıyor. Onu da tavsiye eder miyim? Okumadığım için etmem ama kesin güzeldir, okuyun yani siz.
Kürşat oğlunun kaçmasını sağlar, kendisi de bu sırada sarayın dışına çıkar. Bir umut, kurtulma ümidiyle geri çekilmek adına kaçmaya çalışır ama atın üzerinde onlarca defa oklanır ve sonuç olaraktan atı bir dere yatağının kenarında durur. Kürşat atın üzerindedir. Öylece hareketsizce durmaktadır. Ölmüştür aslında ama ölü bedeni bile dimdik ayaktadır. Kitap burayı şöyle anlatıyor. Kürşat ölmüştü fakat attan düşmemişti. Ölmüştü fakat yenilmemişti. İşte Nihal Atsız bu son cümlelerle direnişin şahıslar ölse dahi bir fikir olaraktan varlığını sürdürmeye devam edeceğini ve asla yenilmeyeceğini bize anlatmış oluyor.
Wake up to reality.
Gelelim hikayenin orijinal kısmına. E tabi Nihal Hoca bu hikayeyi iyice yağlandıra ballandıra anlatmış, iyi hoş ama tabi hikayenin bir de Çinli kaynakların yazdığı orijinal kısmı var. Bunun doğruluğu tabii ki tartışmaya açıktır. Çünkü ben hayatımda hiç düşman olarak gördüğü birini iyi yazan, güzel yazan biri görmedim. Hep aşağılayarak yazarlar. Tarihte hep böyledir bu. Ama bence doğruluk payı Nihal Hoca'nın hikayesinden çok daha yüksek. Buna da değinmek isterim. Hikayenin Çinli kaynaklarda geçen versiyonunda Kürşat bir komutan ve Çin ordusuna hizmet ediyor. Hani herhangi bir özgürlük davası falandı falandı yok. Kendisi Türk ama Türk olduğu halde Çin ordusuna hizmet eden, Çin ordusunun içinde yaşayan, bir nevi asimile olmuş bir asker. E tabi Türk olduğu için Türk genlerinden gelen o savaşçılık ruhuyla da fazlasıyla başarılı bir asker. Generalliğe kadar yükseliyor. Bir gün bir generalle yaşadığı husumet yüzünden, ki muhtemelen yani at veyahut kadın diye anlatıyor kaynaklar. Bir kaynağa bakıyorum kadın kavgası diyor, bir kaynağa bakıyorum at diyor, bir kaynak para meselesi diyor. Farklı farklı görüşler var ama işte uzun lafın kısası bir husumet yaşıyor bunlar. Kürşat bu general arkadaşı öldürmeye karar veriyor ve bunun bulunduğu sarayı basıyor. Ama bunun sonucunda tabii ki de ölüyor. Ki bu arada saray baskını işi de yani muhtemelen kırk kişi değillerdi. Kürşat çok daha kalabalık bir kuvvette geliyordu. Gerçi karakterin ana ismi de Kürşat değil. Asıl orijinal ismi bambaşka bir şey, şimdi söyleyemiyorum. Çince değişik bir şey, Google'a yazarsanız bulursunuz. Yani Nihal Hoca hikayeyi birazcık romantikleştirmiş. Hatta birazcık fazlası romantikleştirmiş. Ama güzel bir hikaye mi? Güzel bir hikaye. O yüzden alın okuyun. Gerçekten Türk kültürünü, Türk yöresini ve kanunlarını size fazlasıyla öğretecek güzel bir kitap. Sadece şunu söylemek istiyorum son olarak. Kürşat hikayesinin orijinali kesinlikle Nihal Atsız'ın yazdığı gibi değil. Aslında olaylar çok daha farklı ilerliyor ki hikayenin ortak yanları Türk kökenli bir askerin yanındaki bir grup adamıyla Çin sarayını basması ve ölmesi. Bunun haricinde kalan yerler Nihal Hoca'nın kendi hayal dünyasının eseri. Yani Kürşat Fidel Castro değil ama.
Vaktiyle bir atsız varmış var olsun. Tanrı ona yaren olsun yar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış var olsun. Tanrı ona yaren olsun yar olsun.